Adayımız Sayın Davut Güloğlu Beyefendi aramızda.
Biz bu Düzce'de hep beraber el ele olacağız. Birlikte olacağız ve o koltuk benim koltuğum değil. O koltuk sizin koltuğunuz. Ve orada kibirli bir şekilde değil. Orada o halkın olacak orası. Rantçı kapısı değil, halkın kapısı olacak Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Şunu söylüyorum, bakın, bakın bir sanatçı kardeşiniz olarak beni şarkılarda duygularınızı paylaştım. Bana diyorlar ya, ya Düzceli değil ki. Ben Türkiye'nin her tarafıyım. Siz beni yıllar önce evlerinize aldınız. Sizler beni yıllar önce sevginizi kattınız. Kalbinize yer verdiniz. Ben ne kadar şanslıyım ki Düzce'den bana geldikleri zaman Türkiye'nin dört bir tarafından teklif geldi. Ama Düzce hiç yılmadı. 10 kez geldi, 20 kez geldi ve dediler ki bana sen bizim gel bizimle beraber çalış.
Evet, Düzce bayrakları dalgalandırmaya devam ediyoruz. Bayrakları dalgalandırıyoruz Düzce. Düzce'de gerçekten de 6 ayın 7 ayın içerisinde muazzam bir çalışmayı ortaya koyduk. Üye sayımız katlanarak arttı ve Düzce'de artık başa güreşen favori siyasi parti haline geldik elhamdülillah. Bu çalışmalarını da çok kıymetli sanatçımız, çekirdekten milli görüşçü, MKYK üyemiz Davut Güloğlu Başkanımızın aday yapılmasıyla bu çalışmalarımız taçlandı elhamdülillah, taçlandı.
Tabii ki Davut Güloğlu Başkanımıza, değerli il başkanımıza yaptığımız bu teşekkürlerin yanında bu sonucun ortaya konmasında en büyük pay sahibi olan il teşkilatımızın isimsiz kahramanları. Allah kendilerinden razı olsun. Değerli ilçe başkanlarımız ve yine asla unutmamamız gereken çok değerli hanım kolları teşkilatımız, gençlik kolları teşkilatımız ve emeği geçen bütün isimsiz kahramanlara en içten teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Allah onlardan razı olsun diyorum.